Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Avrupa alternatif doğal gaz tedarikçisi arayışlarını hızlandırırken kıtaya doğal gaz tedarikinde Azerbaycan ve Türkiye'nin kritik konumu ön plana çıkıyor bugün. Küresel enerji krizinin devam ettiği bir dönemde Avrupa'nın yılda ortalama 155 milyar metreküp tükettiği Rus gazına yönelik bir yaptırım hamlesi veya Rusya'nın Avrupa'ya yönelik gaz akışını durdurma ihtimali kıtada arz güvenliğine yönelik endişeleri yeniden alevlendirdi. Avrupa Birliği temsilcileri enerji piyasalarının çok sıkışık olduğunu, ilave doğal gaz tedariki için çeşitli kaynaklarla temas kurduklarını söylüyor. Gelecek kışa girmeden önce gaz depolarının doldurulması ve arz çeşitliliği sağlanması gerektiğini belirten Avrupalı yetkililer ilave tedarik için alternatif boru hatları ve sıvılaştırılmış doğal gaz tedarikçileriyle temas halinde. Rusya'dan tedarikin durdurulması durumunda Hazar kaynaklarına erişimin sürdürülmesi gündemde. Avrupa'nın arz güvenliğine katkı için TANAP'la tam kapasite doğal gaz gönderiliyor. Söz konusu boru hattı Hazar Denizi'ndeki Şahdeniz gaz sahalarında üretilen Azerbaycan doğal gazını Güney Gaz Koridoru kapsamında Türkiye çıkış noktalarından BOTAŞ'ın ulusal doğal gaz iletim sistemine bağlayarak Türkiye'ye ve Türkiye-Yunanistan sınırında bulunan çıkış noktalarından da Trans-Adriatik boru hattına ulaştırılarak Avrupa'ya taşıyor. Geçtiğimiz hafta Ankara'ya resmi bir ziyaret gerçekleştiren Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev ile Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan arasında tartışılan konulardan biri de Avrupa'ya enerji arzını artırmaktı. Mart'ın 10'unda Ankara'da Çankaya Köşkü'nde bir araya gelen iki lider görüşmede kardeşlik ve dostluk temelinde gelişen Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini bütün alanlarda daha da güçlendirme konusundaki kararlılıklarını vurguladı. Şuşa beyannamesinde mutabık kalınan stratejik işbirliği doğrultusunda iki ülke ilişkilerini derinleştirecek ve ilerletecek adımların değerlendirildiği görüşmede Zengezur Koridoru ve Türkiye-Nahçıvan Doğalgaz Boru Hattı projesine dair konular masaya yatırıldı. Liderler bu görüşmede Türkiye-Azerbaycan işbirliğinin Avrupa'nın enerji güvenliğine katkısına ilişkin görüşlerini de dile getirdi. Çankaya Köşkü'nde basına kapalı gerçekleştirilen bu görüşme 3 saat 45 dakika sürdü. Rusya-Ukrayna savaşındaki son durum dahil bölgesel meseleler ile Türkiye-Azerbaycan münasebetleri de ele alındı.